14. dersimizdeyiz. 14. dersimizde 10. harfimiz olan Y harfini göreceğiz. Ancak bunun öncesinde ente Mevlana, ente sen demekti. Nahnunun nası, Mevlana'nın sonuna geldiği zaman, isimlerin sonuna geldiği zaman bizim anlamını katıyordu. Ente sen, Mevlana, sen bizim Mevlamızsın. İnnallâhe, inne ne yapıyordu? Kendinden sonra gelen ismin son işaretini üst çizgi yapıyordu. İnnallâhe, şüphesiz Allah, Rabbi ve Rabbukum, benim ve sizin Rabbinizdir derken, kumu zaten evvelden görmüştük. Bu dersimize Y harfiyle Rabbun isim, Rabbi sonuna R, B ve Y harfini getirdiğimiz zaman benim Rabbim olmuş olacak. Bu dersimizde de bu Y harfini göreceğiz. Veliyun, veli, veliyuna bizim velimiz. Ente veliyuna, sen bizim velimizsin. Huve o demekti zaten. İlk öğrendiğimiz şahıs zamiriydi. Huve Mevlana, o bizim Mevlamızdır. Y harfi ikiye ayrılıyor. Noktasız Y ve tahmin edebileceğiniz gibi bir de noktalı Y var. Noktalı Y iki tane noktası olacak. Noktalı Y harfini bizim Türkçemizdeki S harfine benzetebiliriz. S harfinin alt kuyruğunun biraz daha yukarıya doğru uzatıldığını düşünün. Ve altında iki tane nokta olduğu zaman noktalı Y, nokta olmadığı zaman da noktasız Y diyeceğiz. Peki biz bu noktalı Y ve noktasız Y'yi nerelerde kullanacağız? Örneğin Mevlana derken şu şekilde söylemiyoruz. Mevlana, Mevlana değil, Mevlana derken La'yı uzatıyoruz. Orada işte yok noktalı Y harfiyle bu La harfini uzatmış oluyoruz. Noktalı Y ve noktasız Y'nin bir diğer farkı da şu. Bizim hattatlarımız, yani Osmanlı hattatları noktasız Y harfini kullanıyorlar. Örneğin Rabbi derken R, B ve noktasız Y harfini kullanıyorlar. Ama Arap hattatları Rabbi, benim Rabbim derken noktalı Y harfini kullanıyorlar. Bu farkın olduğunu söyleyelim. Noktasız Y 135. Kabartmadaki karşılığı 135. Şimdi örneğin ne demiştik biz? Defterun, kitabun, kalemun derken hep unla bitiyordu. Yani 26 ile bitiyordu. Bunlar neydi? İsimdi. Bunların sonuna K getirdiğimiz zaman defteruke senin defterin, kitabuke senin kitabın, kalemuke senin kalemin şeklinde K'yi getirdiğimiz zaman, yani K neydi? Kef harfi 13, üst çizgi 2. K'yi getirdiğimiz zaman senin defterin, senin kitabın, senin kalemin yapıyordu. Şimdi bunların sonuna Y getirdiğimiz zaman, yani Arap hattatlarının yazmış olduğu şekilde yazacak olursak, noktalı Y ile yazmak istersek defteri, İ sesini veriyor bize. Defteri, noktalı Y harfi var sonunda. Kitabi, kalemi. Şimdi ne söylemiş oldum ben? Defteri, benim defterim. Kalemi, benim kitabi, benim kitabım. Kalemi, benim kalemim demiş oldum. Bunu neyle ifade edeceğiz biz? Noktalı Y harfi, yani 24 ile ifade ediyoruz. Eğer Arap hattatlarının yazmış olduğu gibi yazarsak. Ama defteri, kitabi, kalemi, benim defterim, benim kitabım, benim kalemim derken Osmanlı hattatlarının yazmış olduğu şekilde yazmak istersek o zaman noktasız y'yi kullanmış olacağız. Ali İmran suresinin 51. ayetinde İnnallâhe, şüphesiz Allah, Rabbi ve Rabbukum, benim ve sizin Rabbinizdir derken buradaki Rabbi kelimesini, benim Rabbim kelimesini Arap hattatları noktalı y ile yazarken bizim hattatlarımız noktasız y ile yazıyorlar. Peki arada bir fark var mı? Sadece yazım farkı var. Anlam farkı var mı? Anlam farkı yok. Rabbi benim Rabbim. Rabbukum, kum ekini getirdik. Sizin Rabbiniz. Rabbun neydi? İsimdi. Nereden biliyorum? Çünkü sonu neyle bitiyordu? Çift kurdela ile bitiyordu. Sonu çift kurdela ile, yani 26 ile bitenlerin hepsi neydi? İsimdi. Sıfatlar da bu şekildeydi ama şimdi onları biraz bir tarafa koyalım biz. Başlangıçta sadece isim olduklarını düşünelim bunların. Çünkü fiillerden de ayıracağız. Bu bizim için çok çok büyük bir kolaylık. Rabbun isim neyle bitiyor sonu? 26 ile bitiyor. Rabbukum derken ne getireceğiz sonuna? K ve M harflerini getireceğiz. K ve M'yi, kef ve mim harfini getireceğiz. Kef neydi? 13. Mim neydi? 134. Rabbukum derken bir de son o kum ekini, biraz kaldım bir anda. Son o kum ekini üzerindeki işaretlerle söylemek istersek kef harfi kaç? 13'tü. Kurdela 136. Mim harfi 134. Cezim yani yuvarlak. Mim harfi üzerindeki yuvarlakta ne yapacaktı? 25 yapacaktı. Şimdi Rabbi yazalım. Rabbi diyelim. Benim Rabbim diyeceğiz. R harfi kaçtı? 1235 R harfi. Üzerinde işaretler yokken söylüyoruz. R harfi 1235. B harfi kaç? 12. Arap hattatlarının yazdığı gibi yazarsak 24 de söyleyeceğiz yani. O da ne olmuş olacak? Y harfi olmuş olacak. Eğer Rabbi ifadesini Osmanlı hattatlarının yazmış olduğu gibi yazacak olursak, ki burada şunu da söyleyelim, bizim kaynak kitaplarımızda bu farkı söylemiyorlar. Ama siz nereden biliyorsunuz diyeceksiniz. İşte Kur'an-ı Kerimleri böyle Google'da aratırken yazı çalışmalarımızda ben de o zaman fark etmiştim. Arap hattatları bu şekilde yazıyorlar. Yani noktalı Y ile yazıyorlar. Y harfi Peki bu bizim için önemli mi? Tabii son derece önemli. Kendi kendimize çalışırken bu bilgiyi, bu ufak bilgiyi bizim için son derece önemli. Diğer derslerimizde de kullanacağız. Noktasız Y harfiyle Rabbi diyelim. R harfi 1235, B harfi 12, noktasız Y harfi 135. Ente Mevlana derken en son na ekini söyleyelim. 1345 nun yani N harfi. 2 de neydi? 1345 ve ne olacak? 1. Nedir 1? Elif harfinin değeri kaçtı? 1'di. Eğer na'yı işaretlerle söylemek istersem, ente Mevlana'daki sondaki na'yı işaretlerle söylemek istersem, nun harfi 1345, üst çizgi kaç? 2 ve sondaki na'daki elif onun üzerine işaret olmayacak. Sadece uzatma sağlıyor bize. Tıpkı Y harfinde Mevlana derken L'den sonra gelen Y harfi gibi Nun'dan sonra gelen elif harfi de ne yapıyor? Bize uzatmayı sağlıyor ve sonu kaç olacak? 1 olacak. Yani na'yı tekrar edecek olursak 1345, üst çizgi 2 ve elif 1. Bu ders biraz şöyle bir giriş de yapmış olduk. Y harfi ne yapıyor? Uzatma görevi yapıyormuş. Daha önce ne söylemiştik? Na derken, Mevlana derken en sondaki na'dan sonra, yani en sondaki nundan sonra bir elif işareti var. Ama elifin elif harfi var ama elif harfinin ne altında ne üstünde bir işaret yok. Eğer elif harfinin altında ve üstünde işaret yoksa o zaman ne yapıyordu burada? Uzatma görevi yapıyordu. Tıpkı Mevlana derken la'dan sonra y'nin gelip ama üzerinde bir işareti olmadığı gibi, yani uzatma görevi yaptığı gibi elif de ne yapıyor? Bir uzatma görevi yapıyor. Bunun gibi başka bir harf var mı? Var, bir tane daha var. O da vav harfi. Elif, vav, y, bu üç harf son derece önemli. Düzensiz fiillere geçtiğimiz zaman bunu da göreceğiz. Hiçbir kaynak kitapta düzenli düzensiz fiil ayrımının olmadığını da size söylemek isterim. Bizim videolarımız o bakımdan son derece kolay olmuş olacak. Böyle kaç çeşit fiil var, 7 çeşit fiil var. Bunların isimlerine sonu tekrar edilenler, ilk harfi tekrar edilenler, orta harfi tekrar edilenler filan gibilerinden meselelere girince işin içinden çıkılmıyor. Ama düzenli düzensiz fiiller dediğimiz vakit bizim işimiz son derece kolaylaşıyor. Ente veliyuna, sen bizim velimizsin. Ve firlena, bakın yine bir na var orada. Verhamna, yine tekrardan bir na var. Ayetin bir sonraki videoda dinlemiş olacaksınız bu ayeti. Araf suresinin 155. ayeti. Ve tekrardan ente var. Ente ile başlamıştı. İkinci cümle tekrardan ente ile başlıyor. Ve ente hayrul gafirin. Ente veliyuna ve firlena verhamna ve ente hayrul gafirin derken burada iki tane ente şahıs zamirinin geçmiş olduğunu ve na eklerini de duyacağız. Ente veliyuna demiştik. Nun harfi 1345, elif 1.
Yine Sebe suresinin 41. ayetinde dinlerken ente veliyuna kelim cümlesini tekrardan duymuş olacağız. 9. surenin yani Tevbe suresinin 51. ayetinde huve Mevlana, o bizim Mevlamızdır derken, o bizim yardımcımızdır, o bizim dostumuzdur derken huve Mevlana cümlesini de duymuş olacağız. Na neydi? 13.45 ve 1. <coughs> Bir isterseniz huve'yi söyleyelim. Huve kaçtı? Üzerinde işaretler yokken 125. Vav harfi kaçtı? 24.56. Mevlana derken neyle başlıyoruz? Mimle başlıyoruz. 134. Vav harfi 24.56. Sonra Mevla derken La harfi, Lam harfi yani 123. L'yi Mevla diye uzatırken 24 noktalı Y ile uzatıyoruz. Ardından Nun harfi 13.45 ve ardından Elif 1. Huve Mevlana. Üzerinde işaretler varken söyleyelim Huve Mevlana'yı. Birkaç ders daha bunu tekrar ettikten sonra artık Huve çok alışmış olduğumuz için bunları artık öğrenmiş olduğumuzu kabul edip Huve, ente, ene gibi şahıs zamirlerini artık yavaş yavaş söylemeyeceğiz. Sadece huve diyeceğiz. Rakamsal değerlerini söylemeyeceğiz ki biraz daha hızlı ilerleyebilelim. Dolayısıyla birkaç kez daha tekrar etmek istiyoruz. Ondan sonra bırakacağız artık. Huve diyelim önce. Helvanın H'si demiştik 125, Kurdele 136, Vav harfi 24, 56, üst çizgi 2. Mevlana diyeceğiz şimdi beraber. Mevlamız, dostumuz, yardımcımız derken kimi kastediyoruz? Alemlerin Rabbini kastediyoruz. Celaleddin Rumi'yi ne yapıyoruz? Kastetmiyoruz. Hep son derece övgü dolu söz ediyorlar. Ancak eserlerine internetten de baktığınız zaman belki gerçekten de çok da iyi bir insandı. Ancak eserleri sonradan ne yapılmış olabilir? Değiştirilmiş olabilir. Dolayısıyla da biz Mevlana derken alemlerin Rabbine sesleniyoruz. Mim harfi 134, üst çizgi mimin üzerindeki 2, Vav harfi 2456, Vav harfinin üzerinde bir ne var? Mev derken ne yapıyorum orada? Duruyorum. Cezim var yani yuvarlak 25. Lam harfi 123. Uzatıyorum Mevla derken üst çizgi 2. Sonra ne harfi var? Y ile uzatıyoruz. 24. Nun harfi 1345. Nun harfinin üzerinde üst çizgi 2 ve en son na derken elif harfi olacak. Elif harfinin altında ve üstünde herhangi bir işaret ne yapmayacak? Olmayacak. Kur'an-ı Kerim'de Huve Mevlana derken lam harfinin üzerinde çeker ismi verilen bir işaret var. Ancak kabartma Kabartma ile yazıldığı zaman Kur'an-ı Kerim'de kafa karışıklığı olmasın diye bu çeker işaretinin karşılığı yok. Lam harfinin üzerinde sadece 2 yani üst çizgi olduğunu göreceksiniz. Çeker gibi bir işaretler yok. Evet, beraber bir önce Allah diyelim. Ancak Allah lafzının üzerinde herhangi bir işaret olmadığını düşünelim. Elif harfi 1, L harfi 123, tekrar L harfi 123 ve ardından 125, ne o da? H harfi. İnnallâhe Rabbi ve Rabbukum fa'buduhu hâzâ sıratun müstakim demiştik. İnnallâhe Rabbi ve Rabbukum. İnnallâhe Rabbi ve Rabbukum'u üzerinde işaretler olmadan beraber söyleyelim. İ derken ne olacak? Elif harfi olacak 1. Nun harfi 1345. Şimdi Allah diyeceğiz beraber. Elif harfi 1. L harfi 123. Tekrar L harfi 123 ve helvanın H'si demiş olduğumuz yumuşak H diyebileceğimiz güzel H diye tarif edilen H yani 125. Rabbi Osmanlı hattatlarının yazmış olduğu gibi noktasız Y ile söyleyelim. R harfi 1235, B harfi 12, Y harfi 135 ve Rabbukum diyeceğiz. Vav harfi 2456, R 1235, B 12, Kef harfi 13 ve Mim harfi 134. Derste söylemiş olduğumuz ayetleri bir sonraki videoda dinleyebileceksiniz. O videolarda, o MP3'lerde Ente Mevlana, İnnallâhe Rabbi ve Rabbukum, Ente Veliyuna ve Huve Mevlana cümlelerini ayetlerin içerisinde dinlemeye çalışalım. Bakara suresinin 286. ayeti, Ali İmran suresinin 51. ayeti, Araf suresinin 155. ayeti, Tevbe suresinin 51. ayeti ve Sebe suresinin 41. ayetini duymaya çalışacağız, dinleyeceğiz beraber. Eğer şunu da söyleyelim en son olarak, Rabbuna, Rabbun isim, Rabbuna neydi? Bizim Rabbimizdi. Ancak alemlerin Rabbine yalvarırken nasıl söylüyorduk? Seslenirken Rabbena şeklinde söylüyorduk. Rabbuna bizim Rabbimiz ama seslenirken ne yapıyoruz? Rabbena şeklinde söylüyoruz. Ayetlerde de bu şekilde seslenirken bu şekilde geçecek. Bakara suresinin 126. ayetinde Rabbi derken, yani benim Rabbim derken biz normalde nasıl yazıyoruz benim Rabbim derken? R, B ve Y ile yazacağız.
Ancak seslenirken tıpkı Rabbuna'yı Rabbena şeklinde söylediğimiz gibi alemlerin Rabbine Rabbim diye seslenirken, bir nida varken, seslenme varken o zaman buradaki Y harfi ne olmayacak? Yazıya dökülmeyecek. Tabi söylerken biz Rabbi diye söylüyoruz. Orada i sesini söylüyoruz. Ancak Bakara suresinin 126. ayetine baktığımız vakit Rabbi derken orada seslenme olduğu için Y harfini ne yapmayacağız? Göremeyeceğiz. Örnek olarak da neyi verebiliriz? Rabbuna, bizim Rabbimiz, ama Rabbimize seslenirken, dua ederken, ya Rabbimiz derken, Rabbimiz bizi koru derken o zaman ne diyoruz? Rabbena şeklinde söylüyoruz. Rabbi neydi? Benim Rabbim. Bunu yazıya dökerken R, B ve Y harfleriyle yazacağız. Ancak seslenirken ve bu seslenişi kağıda dökmek istersek o zaman sadece R ve B harfleriyle söylemiş olacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle, her şey gönlünüzce olsun.